Survivor'da bu haftanın 3. ve 4. elenme adayları bakın kim oldu. Konseyde yaşanan o büyük kavga. Survivor'da ortalık zaten karışıktı. Fakat konseyde iyice karışacak gibi gözüküyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da oyun esnasında Volkan'la Hikmet arasında bir gerginlik yaşandı. Ve o gerginlikten sonra Volkan potaya çıkalım, karşılaşalım, kim kimi yenecek göreceğiz o zaman gibi şeyler söylemişti. Hikmet de sen kabul ediyorsan hay hay ben zaten bunu isterim, kesinlikle karşılaşmamız gerek gibi söylemlerde de Hikmet bulundu. Ondan sonra Adem bu haftanın iki elenme adayını da o belirleyecek, üçüncü ve dördüncüyü. Çünkü hem performans birincisi bireysel düellolardaki hem de üçüncü bireysel dokunulmazlığı kazandığı için bir kişi söyleme hakkı var. İşte Hikmet burada sözü alarak şunları söyledi. Ben Adem'le konuştum. Yiyorsa eğer ikimiz karşı karşıya çıkalım. Kızlara da bilerek yenilelim. Sonra da düelloda karşılaşalım. İkimizden birisi gitsin. Sorusuna Volkan çok net bir şekilde hadi söyle ismimizi de kim kimden yerse diyemediği için zaten Adem ya bak bana net bir şey söyle. Eğer istiyorsan söyle, istemiyorsan söyleme. Ona göre hareket edeceğim deyince olayın rengi iyice değişti. Üçüncü elenme adayı kesinlikle Volkan olacak. Çünkü Adem hep karşı takımdan birisini söyleyeceğini söylemişti zaten. Ayşe ile Batuhan'ı karşısına almak istemeyecektir. Çünkü potaya hep güçsüz isimleri sokacağım dedi. Ondan sonra dördüncü elenme adayı Volkan'ın söylemlerine göre eğer kabul ederse Hikmet olacak. Büyük ihtimalle Volkan bunu kabul etmeyecektir ama. Bu yüzden potaya giren son isim de Ayşe olabilir. Volkan kabul ederse Volkan Hikmet, eğer ki Volkan burada bir cayarsa Volkan'la Ayşe'nin potası olacaktır. Fakat Volkan o kadar söylediği şeyi umarım ki yutmaz ve potaya kendisinin girmesini ister. Yoksa halkın gözünde iyice küçülecek. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.